Hepinize merhaba arkadaşlar. Kidsfunya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zoo Simülasyon ikiyi çekeceğiz. Yanımda bugün Ayra abim yok. Küçük kardeşim Almina var. Onunla beraber Zoo Simülasyon iki çekeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi buradan yine bir karakter yapacağım. Ben pandalı alacağım. O yüzden şimdi Deno diyerek oyunumuza geçelim. Evet, en son bir tane böyle tatlış bir tane boğa görmüştük. Sonra bir tane buradan çıkalım. Kurt bulmuştuk. Kurtçuk. Burada bir tane küçük bir deve kuşumuz var. Burada bir tane filimiz var ve raptor yakalayamamışız bakın. Sonra buraya kaplumbağa getirmişiz. Böyle. Şimdi gidelim kaplan avlamaya, değil mi Miko?
Hı hı.
Şimdi o zaman kaplanlarımızı avlamaya gidelim.
Kaplan bulduk.
Evet. Hem de iki kaplan.
Evet. Öldürmüyor mu?
Evet, bir kaplan bulduk. Yaşasın.
Yaşasın arkadaşlar.
Evet, şimdi kaplanlarımızı yakaladık. Hayvanat bahçemize gidip onlara bakalım, değil mi Miko?
Hı hı.
O zaman Zoo Teleporter sayesinde oraya ışınlanabiliyoruz, değil mi?
Hı hı.
Böylece ışınlandık. Şimdi hadi kaplanlarımıza bakalım. Bakın kaplanlarımıza ne kadar güzel, değil mi? Aa, bunlar kaplan değil, mirketmiş. Evet, size daha yakından bakmak istiyorum. Şimdi kafesinizin içine gireceğim. Çok güzeller, değil mi kardeşim?
Hı hı.
Mirkete de çok benziyorlar. Birazcık da kaplanı da andırıyorlar. Her şeyimiz var. Sadece bir tavşancığımız ve ayı kafesimiz boş. Ve raptor kafesimiz boş kaldı arkadaşlar, değil mi?
Evet.
O yüzden gidip ne yapıyoruz şu an? Gidip tavşan avına çıkıyoruz. Diğer tarafta bir sürü tavşan vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ama ben hatırlıyorum. Orada bir tavşan gördüm. Hemen oraya gidelim. Evet arkadaşlar, bir tane yakaladık. Bir tane daha yakaladık. Tavşanlarımızdan iki tane var. Ama ayımız yok. Gidip mağaralarda olabileceğini düşündüğüm için gidip mağaralara bak. Kardeşim galiba biz bu ayıyı bulamayacağız. Haritadan gidip ayıyı bulalım.
Haritamızda bakalım hadi. Burada belir yazıyor. Galiba kırmızı bölge, yani gölün arkasına gideceğiz. Hadi arabayla gidelim mi?
Hı hı.
Hadi arabamıza gidelim ve yolumuza çıkalım. Yanlış yere oturduk. Hadi yolumuza devam edelim. Bu göl ya da ben böyle gideyim. Sonra zaten gerek olmayacak. Evet arkadaşlar, ayının oraya geldik. Bakın orada ayı var. Hadi onu yakalayalım. Evet arkadaşlar, ayıdan da bulduk. Çok sevinç, sevinçliyim. Sen sevinçli misin kardeşim?
Hı hı.
O zaman hadi evimize gidip ayımıza bakalım. Evet, ayının oraya geldik. Hadi şimdi ayımı, ayımızın yanına gidelim ve ona, ona bir yakından bakalım. Çok değişik değil mi kardeşim?
Hı hı.
Sanki boz ayıya benziyor birazcık da.
Hı hı.
Çok güzel ama değil mi?
Hı hı.
Şimdi bakalım. Hadi hayvanlarımıza bakalım şimdi değil mi? Evet, şimdi ilk önce almadığımız bir şey varsa ondan almak istiyorum. Rip ev, lüks evden almamışız. Ondan aldık şimdi. Evet, evimiz oraya kurulmuş. Hadi yanına gidelim. Evet arkadaşlar, içine girdik. İçinde böyle güzel bilgisayar varmış. Burada bir asansör gibi bir şey var. Başka ne var? Burada böyle vinç, vinçi var. Başka bir şey yok galiba. Her şeyi aldık. Evet, şimdi her şeyi aldık. Hadi gezelim hayvanat bahçemizi. Evet, burada iki tane akbabamız var. Burada bir tane güzel bir bufalomuz var. Burada bir tane kurtumuz var gördüğünüz gibi. Çok güzel bir kurtumuz var. Burada güzel bir tane zürafacığımız var. Hadi onu üstten de bir bakalım. Merhaba zürafacık. Burada güzel bir deve kuşumuz var. Hadi yanına gidelim onun. Merhaba deve kuşu. Hadi beni gönder bir yerlere. Galiba onun da keyfi yok şu an, konuşacak. Şimdi burada en son avladığımız ayıcığımız var. Merhaba ayı, senin keyfin yerinde mi? Onun da keyfi yerinde galiba. Böyle mutlu bakıyor. Burada küçük tavşanlarımız var. Nasılsınız tavşanlar? Onlar da iyi, zıplamıyorlar hiç. Galiba çok yorulmuşlar, zıplamışlar. Burada iki tane güzel filimiz var. Burada güzel iki tane mirketimiz var. İçeri girelim ve bakalım. Burada bir tane güzel kaplumbağacığımız var.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hayvanat bahçesi kurduk. Bütün hayvanları topladık. Çok eğlendim. Artık videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.